Evet arkadaşlar, bugün bir Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ben Okan arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Hexxit'in ya altıncı ya da, ya da beşinci bölümündeyiz arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar, geçen şurada bir yerde kalmıştık. Evimizi bitirmiştik hatırlıyorsanız. Bakın arkadaşlar, çok güzel evimiz olmuştu. Arkadaşlar finale yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Öbür, ev, öbür eve bir kontrole gidelim. Bir şey bırakmış mıyız? Bugün ne yapacağım? Bugün asa yapacağız arkadaşlar. Geçen bölüm söz vermiştim ama olmamıştı. O zaman bölümde asa yapacağız. Yani evi biraz dekore edebiliriz aslında. Ee, armor standları yapmıştık herhalde. Çoktandır oynamadım arkadaşlar. Ne zaman video çektim oyun. Bunu video dışında hiç oynamadım burayı. Evet bakın şundan yapmamız lazım. Elmas, o çubuk, bir de ondan istiyorsun demek ki. Tamam. Şunları alabilirim. Pardon. Nerede ondan? Şunu alacağız, şunu alacağız, bunu alacağız. Elmas. Ee, göremiyorsam kusura bakmayın. Bunu alabilirim. Bunu, bunu. Bir de bunu S N C yazınca çıkmıyor mu? Çıkıyor zaten, güzel. Bakın. Şuna gerek yok. Bu neymiş? Taş kılıç. Her neyse arkadaşlar, şu uyuz oluyorum şöyle olmasına, bunu kapatabilirim. Şimdi hemen çatışmasına gelelim. A, Asa neydi onun İngilizcesi? Hmm. Şu S yazsak çıkar mı? S N C. Hmm, çıkmadı. Tamam. Bakın bundan var. Hatta arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam şöyleydi. Böyle arkadaşlar bütün asalardan yapmak istiyorum. Kaç tane asa türü var bilmiyorum ama şöyle bir on tane çubuk, yirmi tane çubuk. Şunu şöyle şöyle, evet böyle, tamam doğru. on bir tane yaptık bundan. Şimdi ben hemen o asaları bulalım buradan. Evet, neymiş? Staff. Şuraya bir staff yazalım. Bakın arkadaşlar, bunun ne olduğunu bilmiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. Bu ice staff bizde var. Bu healing falan bunlardan yapalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bu video sadece bu asa yapımıyla geçecek. Yani eğlenceli olacağına eminim. Bakın arkadaşlar, bir tane ateş. Bakın şunları da şuraya şöyle koyayım da. İnşallah her türünden vardır bizde. Ateş türünü bitirdik. Kalp türünü yaptık. Ee, bu wind'den yaptık. Bu elektrikten bir tane varmış. Elektrik vardı herhalde bizde, olsun. Şunu yapabildik. Su, evet suyu da yapmamışız. Buz varmış.
Ben de buz var diye hatırladığım için buz yapmıyorum. Potion yaptık. Bir kontrol edelim şu staffları arkadaşlar. Staff. Hmm, Healing yaptık. Water yaptık. Potion'ı yaptık. Ice'ı yapmadık. O var herhalde bir de. Fire yaptık. Dark yaptık. Elektrik yaptık mı? Tamam, bunu da yaptık. Bunu da yaptık. Hepsini yapmışız arkadaşlar. Hepsini şimdi deneyeceğiz. Şunları alalım. Bir tane staff'ımız olması lazım. Evet, Ice staff'ımız da buradaymış. Şunları gereksizden hepsini şuraya geliş güzel koyayım. Şu ağaçları değil de şu toprakları alalım. Böyle blok blok koyarken lazım olabilir. Bir tanesi de bunlardan uçuyordu arkadaşlar. Öyle bir şey hatırlıyorum. Şunları şuraya. Şuraya da koyacağım. Çünkü sadece bunlara bakacağım. Tamam, tam yetti envanter. Bunu da boş verin. Şöyle arkadaşlar. Bu ne yapıyormuş? Evet, bu cam mı alıyordu? Hiç köylü var mı? Köylülerin üzerinden deneyelim arkadaşlar. Bu biraz kısa bir video olabilir. Köylü ismi çıktı. Hmm. Evet, burada atalım. Evet. Bakın arkadaşlar, şuradan nasıl yapabiliriz ki? Bakın arkadaşlar, şöyle yapacağız. Kolay mı modumuz? Normal, tamam. Bakın arkadaşlar, diyelim düştük. Hop. Canımız gitmedi. Şunu bir daha giymek istiyorum. Şunu çıkaracağım. Tövbe tövbe, o ses nereden geldi? Kusura bakmayın öyle ses geldiği için. Bakın arkadaşlar, düşüyorum. Bakın buna sağ tık yapıyoruz. Onun kalbini biz emiyoruz arkadaşlar. Bakın bize onun kalbi geliyor. Yani ondan bakın altı canı vardı, beş canı kaldı. Bir kalp bize geliyor. <coughs> Şöyle şunları Fire Staff zaten isminden belli olduğu gibi var mı? Aa, çok bu. Neyse, çok bu denemeyeceğim. Bak köylü bana. Bakın. Ona baktığımızda şey açılıyor biliyorum ama shift'e basınca olmuyor. Bakın bu yakıyor adamı. Bana da kıyamıyorum, ölecek ama daha öldü. Yazıklar. Bu da bitti. Bu su staff'mış. Şunları şu arkaya koyuyorum. Ha, bunu bunu göstermedik. Bu en son. Evet, en güzellerden biri bu. Yani şu akşam yapalım hatta bir arkadaşlar şöyle. Time set dokuz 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 dokuz. Bakın zombiler bir spawnlanırsa güzel olur. Sesi bile güzel. Bakın hatta köylü üzerinden deneyeceğim bunu. Allah köylü arkadaşlar. Havaya uçuruyor bu sizi. Ne kadar uzağa gidiyor? Bayağı bir uzakta gidebiliyormuş ateş edince. Bakın çok hava uçuyor.
Böyle böyle. Şöyle bir bug yapabilir miyiz? Oha. Öldü. Bu öldü. Aa, ölmedi. Ölümsüz. Zombiler daha spawnlanmadı. Evet. Bunu da aslında bunu en sona saklamamız lazım. Acayip bir ses geldi. Ha, bu arkadaşlar adama bir şey atıyor. Bunun hep canı gidiyor. Bakmadığımızda bile canları gidiyor. Bakın arkadaşlar. Bakın toprakla gibi bir şey atıyor. Neymiş bu? Wind staff çok güzelmiş. Rüzgar. Ha, rüzgar canını götürüyor onun. Bakın. Ha, ay Creeper'ları öldürdük. Keşke öldürmeseydik. Var mı? Enderman. Buradan zombi. Oo, özel zombi. <laughs> Zombi altına sıçtı. Ona o ben de mi o? Bakın <laughs> şöyle yakabiliriz. Bakın canını çalıyorum. Canını çalıyorum. Bakın kılıca gerek yok. Çünkü kılıçla vurunca o Enderman'ler bana saldırıyor ya. Lan deli misiniz Enderman? Deli misin, devane misin? Oo, bu çıktı. Sakin. Gel, ne yapabilirsin ki sen bana? Bir dakika, dua edin staff'ım yok. Of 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 of, ölüyorum ölüyorum. Yemek. Aha, öldük. Tamam, bu şey çekileyim mi? O öyle yani sabah oldu sandım ben de. Dışarısı ışıklıymış. <laughs> He, botumuz da ayağımızda yokken bot takmayacağım arkadaşlar. Kırılma riskini alamam. He, onlar şu toprak yerindeydi. Toprağa gidelim. Stafflar hayranım. Çok güzel oluyor stafflar. Bakın şöyle güzel bir tipimiz oluyor. Arkada kılıç da takılı. Fire staff, bunlar da çok işe yarar. Şunlar aslında aa, aslında bundan biraz yemek top koparabiliriz. Oğlum ölsene. İlla elimizle mi öldürelim seni yakışıklı? Tamam, adamsın. Arkadaşlar ben bu seslerden korkmaya başladım. Nerede? Ses kapalı. Osuruyorlar ya. Evet, Dark Staff'ın bayağı bir canı azalmış. Şuna bir kırılmazlık basabiliriz. Aslında arkadaşlar şöyle. Bir tek buna basıyorum. Şu sesin arkadaşlar açık olmayınca da acayip oluyorum ya. Tamam.
Enderman ben sana bakmadım ama. Bak gelme. Gel Enderman gel, sen de gel. Tamam gelme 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 gelme. Özür dilerim. Gel. Bunu gösterdik. Bu çok güzel. Bunu da gösterdik. Bu bayağı Enderman var burada. Ice Staff ne yapıyordu? Donduruyordu. Ha, yavaşlık etkisi veriyor. Baktığın kişiye saatlik yapınca yavaşlık veriyor. Bakın bu enayiye verdi. O bu, bu ölmedi. Üf be Enderman. Osurma osurma. Ben kaçıyorum. Tamam, sesi bir ses bitti. Bunu size gösterdim şimdi. Şunları böyle uçurabiliyor. Kendimiz uçurabiliyor muyuz? Yok. Bu aşağı düşüyor mu ki bu uçma şeyi? Bir yerden sonra aşağı düşüyor mu? Yok, orada kayboluyor. O healing staff'ı göstereyim. Oha! Ben sana bir şey yapmadım ama Enderman. Ana lanetli buralar arkadaşlar. Ne oldu öyle? Vallahi şu an korkuyorum. Seriye bitiresim geldi bir an videoyu. Bakın şu elektrik staff'ı göstereyim size. Bakın şöyle elektrik staff'ın güzelliği bu. Lan sen nereden çıktın? Lan bakın işte bu, bu da bizden can alıyor. Gördüğünüz gibi mor şey atabiliyor. Şu staff hemen bitiyor biraz. Biraz kötü bunlar asaların gücü ya. Arkadaşlar bu arada bunlar bir iyi, iyi değil. Ya büyü yapmak yani dini bir yasak ama biz yani doğduğumuzda bir büyücü olarak doğuyormuşuz oyunda. Şöyle. Mal. İyi. Alırım kemiğinden bir fırt. Da bir boka yaramıyor kemiği. Şuraya çıkalım, merak ettim bir ne var burada. Ay ay bakta kaldı, tamam. Ay bak kaldı, bak bak. Tamam düzeldi. Bakın şey slime'ları var burada yeşil. Bu Tinker's Construct modunun getirdiği bir şey bu arada. Buna zıplıyoruz herhalde. Bakalım zıplıyor muyuz? He? He bunda. Hop. Zıplamadı.
He, burada da balçık topu ağacı varmış. Kardeş uzak dur. Aa, ben bu potion'u ilk kez görüyorum. Bakın potion'u attığımız adam zehirleniyor ve canı öyle gidiyor. Ana. Aa, biz bunu attık, büyüdü bu. Ölsene. Aa, şimdi küçüldü. Evet, zehirden bir canı kaldı. E, öl lan. İlla biz mi öldürelim seni? Keşke yere düşüp ölseydin. <laughs> Arkadaşlar bu video bu kadar güzel ol-, olduğuna inanamıyorum. <laughs> on üç dakika biraz daha. Ana. Ha, o ben, ben bunun altlarında falan şey olduğunu düşünüyorum. Tövbe tövbe, sesleri duyuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu slime ball'ın topu herhalde. Evet, top. Evet, şöyle topunu yapabiliyormuşuz. Şöyle evimize mi uçsak? Evimiz nerede acaba? Köyümüzü kaybettim. Aha, var bir köy kayboldu. Neredeyiz? E, şuradan dümdüz. Dadan dadan dan dan dadan dan. Oha. Bug oldu, köy kayboldu. Oo. Oha. Şuradan şöyle evimize bir girelim. Arkadaşlar bugün gezmeye gidebiliriz. Gezme dediğimi de yani anlar, anlamışsınızdır diye. Umarım düş anlıyor an, umarım anladınız herhalde siz. Bir bugün bir savaşa gidebiliriz ya da bir tur atmaya da gidebiliriz. Aynen öyle ya. Bugün zırh almadan tur atacağız arkadaşlar, en iyisi. O değil, elektrik staffımız nerede? Buradaymış. Nasıl yapılıyormuş? Tamam, örümcek ağı var mı bizde? Örümcek şeyinden. Bu değil, bu muydu? Yok. Neydi ki bu? Pardon. Ha, örümcekmiş. Var mı burada? Bu değil, bu da değil. Burada yok. İnşallah bundan fazla elimizde vardır. Essence mi yazsak? Ne yazsak ki buraya? Essence. Evet, bakın şundan lazım. Hmm, burada yok. Evet, burada da yok. İnşallah burada hmm, görmüyor olabilir miyim? Olamam. Evet. Burada yok. Çok güzel.
Nereye gitsek? Buralara, oo, buralara bayağı bir gitmişiz. Şu sol tarafa derken yani şuraya gidebilirim. Tövbe tövbe, ne olmuş o? Şöyle gidelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Böyle mağara, acayip acayip yerler bulabilirsek güzel olur. Bari seride canımız sıkılmaz. Çünkü ben benim ben oynadığım halde benim de canım sıkıldı. Hadi. Ne ne ne. <laughs> Arkadaşlar harita dolmuyor, yüklenmiyor yani daha. Bakın haritanın yüklenmesini bekliyorum. Yani kusura bakmayın. Arkadaşlar bir saniye video durdurup geliyorum. Ben Evet arkadaşlar, geri geldim, kusura bakmayın. Harita da biraz yüklendi bari. Şu bir saniye mikrofonu düzelteyim. Hemen şöyle bir haritaya bakalım. Evet, şurada acayip bir yapı var. İkili çekeceğim arkadaşlar eve dönmek için. Bug oluyor. Oo, buraya aslında bir daha bölüm gelebiliriz. Çok güzel. Selam. Yakışıklı. Of. Şöyle arkadaşlar videoları. Demin ben bunu <laughs> güç tasarruf yapalım da dengeli yapalım. Ne ne? Oo, kazma yok ki. Takım takım biz takım. Şurayı bir işaretleyebilir miyiz ki? Ne? Şu, ne C ile miydi işaretliyorduk? M ile buraya gel. Bir dahaki ne? Aç unutmazsam buraya gelirim. Grup murup her şey basalım. Çok güzel. Buraya teleportlanabiliyor muyuz? Teleportlamayı hala bilmiyorum. Çok güzel. Arkadaşlar bu video böyle oldu. Ee, biraz kısa olmuş olabilir. Kusuruma bakmayın. Asaları bitirdik. Hatta şu anda alıp nereye koysak ki? Tamam. Asa bölümü burası olsun. Hatta asa ile ilgili olanları da buraya koymak istiyorum ama <laughs> şimdilik onu yapamayacağım. Şunların hepsini şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelmek üzere. Gel, gel, gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Bunu buraya koymayayım. Buraya koyayım. Burada yer yok.
dört tane daha asa şeyi kalmış. Arkadaşlar çok güzel video oldu. Arkadaşlar Rocket Logo li, anladınız siz. Rocket League nasıl ücretsiz indirilir arkadaşlar. Ona videosunu izlemelisiniz, onu izleyebilirsiniz. Crazy Card videomu izleyebilirsiniz. Onun sorunlarını. Yani haritalarım var arkadaşlar. Çok güzel, ne bileyim, oynatma listeleri. Paintball'da başlayacağız. Çok güzel videolarım var arkadaşlar. Like, görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye. Hoşçakalın.